Dön, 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 dön. Dön korkma dön, dön korkma dön. Bu kadar korkma ya.
Değerli arkadaşlar, bu tosunumuzu gurbetteki il ve ilçelerden, hepimiz ayrı ayrı ilçelerdeyiz. Birbirimizi sık göremediğimiz için köy şenliğimize, geleneksel köy şenliğimizde hep beraber olup tamamen birbirimizle kaynaşabilmek için bu arkadaşlarla, yani köy şenliğinde bu arkadaşlarla beraber yarın Allah nasip ederse şenliğimizde yemek yaparak hep beraber köy halkıyla beraber birlik ve beraberliğimizin pekişmesi için kaynaşmaya çalışıyoruz ve kaynaşıyoruz da doğrudur.
Ben yana duymuyorum.
İstanbul ve köyümüzdeki köy halkımızla beraber, derneklerimizle beraber tamamen kaynaşmış bulunuyoruz ve bundan sonra da bu kaynaşmamızın devamını diliyoruz.
Alimce beni çağırıyorsun.
Herkese teşekkür ediyorum.
Sağ olun.